Otel işi ne oldu?
Konuştum adamlarla, randevuleştik. Haber bekliyorum.
Çok iyi olacak.
Çok harika.
Tamam ne zaman?
Ee, haber bekliyorum, beni arayacaklar.
E işte bugün boşuz hazır. İşimiz gücümüz de yok, buraya gelseler ya.
Onlar gelmeyecekler, biz gideceğiz onlara. Yani aslında sen gideceksin.
Nasıl ya, niye ben gidiyorum?
Mecbur. Patronla görüşmek ister adamlar. Üstelik iş de acele. Ya gidip bu işi bağlaman lazım. Yoksa iş kaçar.
Aman abi aman, aman kaçmasın. Zaten yeni elemanlara dünyanın parasını ödüyoruz. Şey, kanka yol göründü bize.
Ben gelemem kanka.
Ya ya, niye gelemiyorsun ya? Sap gibi mi gideceğim oraya?
Ne yapayım la, çikolatanın dublajını Bursa yolunda mı yapayım?
İyi tamam anladık be. Yeşim?
Bana hiç bakma. Gelemem, mümkün değil. Benim işlerim var.
Ben gelebilirim isterseniz patron.
Yok tamam ben giderim, gerek yok gelmene. Ee bir anlat bakalım ne istiyor bu herifler?
Sonunda gelebildin. Ama seninle kavga etmeye gelmedim. Korkmuştur demiştim. Son kararım mı? Son kararım. Ben seninle kavga etmeyeceğim. Korktum demeye utanmıyor musun bebe? Korktum falan yok. Belli belli. Korksaydım buraya da gelmezdim. Ama seninle kavga etmeyeceğim. Ne Aybike için ne de başka bir şey için. Abi ne diyorsun sen ya? Rezil etme bizi şunlara.
Ağam sen hasta falansa ben dökerim.
Kimse kavga etmeyecek. Fettah tamam sakinleş dur. Karışma. Abi tamam bırak. Karışma Fettah. Sana son kez söylüyorum. Seninle kavga etmeyeceğim. Eğer istediğin buysa al, belki senin olsun. Nasıl kaçtı ama korkak?
Şu izin günlerini iki gün yapsalar ne olur ya. Hamiyet!
Geldik Sinem Hanım. Geldik. Geldik. Günaydın.
Günaydın.
Oh bacık.
Oh, annesinin kuzusu bu, kuzusu. Hmm, Mehmetcan gitti mi?
Tabii canım, çoktan.
Yapma ya.
Hı.
Ayağıma uyumuş. Saat kaç?
Siz sabahtan akşama kadar çalışıyorsunuz yani. E normal yoruluyorsunuz da. Ben size güzel bir kahvaltı hazırlayayım mı Sinem Hanım?
Olur. Kahve kahve.
Kahve kahve.
Karşılıklı içeriz.
Oo, olur vallahi.
Olur
Tamam, tamam olur. Hadi geliyorum ben kahve.
Gördün mü? Doğruymuş adres. Dedik.
Girdi, aç şu telefonu.
Bir şey mi oldu Sinem Hanım?
Yok bir şey olmadı.
Vallahi helal ama. Kaptı kızı.
Güzel taktik. Bravo vallahi. Kim verdi sanıyorsunuz o taktiği Mehmetcan'a? Kız da güzel olsa bari. Oo, Berke salana bakın.
Hayırdır nereye?
Nöbete.
Bugün senin izin günün değil mi?
Gidiyorum işte.
Anladım. İyi misin sen?
İyiyim ya, bir şeyim yok.
Ya bir şey varsa söylesene Sinem, bileyim.
Yok bir şey, tamam, önemli değil.
Her zamanki Sinem tribün diyorsun yani. Peki.
Arabadan haber var mı?
İki gün daha serviste kalacak. Artık ne yaptıysan arabaya.
Al tamam o zaman arabanı.
Ya Sinem saçmalama. Ben bakarım başımın çaresine.
İyi.
Ya Sinem. Bak ben artık genç değilim. Çok yoruldum.
Benden yorulmuşsundur tabii.
Ya senden değil. Kendimi sana ispat etmeye çalışmaktan yoruldum. Ne bileyim. Her eve geldiğimde bana düşman gibi bakmandan yoruldum. Yoruldum işte. Ne olur yorma beni.
Bir yıl oldu bak. Bak oldu. Bak. Aa. Dağıtmasana ortalığı bir çocuğum.
Haber prenses?
Senin arkanı toparlamaktan vallahi imanım gevredi. Börek var. Isıtayım yer misin?
Aç değilim.
İyi o zaman. Haydi bakalım doğru odana. Ödevlerini yap. Akşama rahat edersin.
Ödev yok ki.
Eyvah. Yandık o zaman. Sen şimdi akşama kadar bilgisayar oyunu oynarsın.
Yok yok. Yeni bir film gelmiş, ona gitmek istiyorum.
Şansına küs kız hanım. Vallahi annen nöbette. Babanı da inan bilmiyorum he.
Babam bu akşam Ece'yi getirin dedi.
Öyle mi dedi?
Çok özledim, bir gün de bende kalsın dedi.
Hmm. O zaman sen unut o filmi.
Niye, sen varsın ya?
Aa, ben mi götüreceğim?
Beraber gideceğiz. Ben her şeyi ayarladım. Yahya abi bizi alacak. Dönüşte de getirecek.
Hmm. Tamam o zaman haber vermek gerekir be ya.
Ben anneme söyledim. Babamın da haberi var. Sorun yok.
Yok mu?
Hayır.
Hmm. Ağlamalı film mi acaba?
Yok. Brad Pitt'in filmi var ya.
Ha şu sarı kafalı olanın.
Heh.
Hmm.
Sevmez misin?
Yok ya bizdendir o be. Bak sana diyeyim Memocan. O çocuğun ya anası ya babası muhacirdir he. Ah buraya yazdım diyeyim ben sana.
Gidiyoruz o zaman değil mi?
Gidiyoruz be ya. Ben de şu mürebbiye kostümümden bir kurtulayım da gideyim üstüm başımı değiştireyim de güzel güzel gidelim sinemaya. He? Haydi bakalım.
Hadi git. Alemaho. Plan on numara beş yıldız tıkır tıkır işliyor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.